Merhaba hanımlar, bugün farbela kesimi ve dikimi yapacağız. Salonlar için, e, restoranlar için, yatak odası için. E, gerçi eskiden e, çok yapılırdı farbelalar ama bence yeniden e, moda oldu far, farbelalar. Genelde iş yerleri için farbelalar yapılıyor. E, şu şekilde önce üç, üçgen oluşturuyoruz. Üçgenlerimizin boyu yüz kırk dokuz, e, yüz kırk dokuza yüz kırk dokuz, alt bölümü de yine kırk dokuz olarak belirliyorum ve hafif etek ucunu alt bölümünü yuvarlatıyorum. Ee, daha sonra beşer santimden üçgenimizi şöyle oluşturuyoruz çizimini. Ee, cetvel alabilir miyim kızlar? Şöyle. Tamam. Üçgenimizi oluşturuyoruz. Şöyle şu şekilde. Üçgenimizi şu şekilde oluşturduktan sonra evet, üçgenimizi oluşturduk. Şu etek ucunu da tekrar üçgen olarak çiziyoruz. Çizdikten sonra şöyle hafif e, yuvarlak e, bombelik veriyoruz. Şöyle şu şekilde yuvarlatıyorum. Yuvarlattıktan sonra şu iki kenarına e, beşer santimden şöyle şu şekilde ölçelim. beş, beşer santimden çıtlarımızı oluşturuyoruz. Şöyle beşer santimden çıtlarımızı oluşturduktan sonra siz ölçerek yapın. Ben ölçmeden göz kararı beş santim e, işaretlerimi alıyorum beş santimden. Siz mezurayla ölçtükten sonra öyle çıtlarınızı işaretleyebilirsiniz. Şöyle şu şekilde çıtlarımızı oluşturduk ve kesimimize başlıyoruz. Evet. Şu şekilde üçgenimizi oluşturuyoruz. Tekrar kesimimizi oluşturuyoruz. Alt bölümünü de kesiyorum. Evet, üçgenimizin kesimini oluşturduk. Şimdi çıtlarımızı işaretliyoruz. Önce çizgi taşıyla işaretlemiştik. Şimdi makasla tekrar birer tane çıt atıyorum.
Evet, diğer tarafında çıtlarını oluşturduk. Hepsini işaretledik ve bunu topluyorum. Bir üçgen daha kesiyorum. Daha sonra dikimine başlıyoruz. Şimdi fon perdenin yani farbelanın yanlarına gelecek modeli çiziyorum. Orta bölümleri farklıydı. Şimdi yanlarına gelecek desen modelimiz farklı. Onu da çizimini böyle önce ucunu düzelterek şöyle çizimini oluşturdum. Şu bölümünü ise kırk santimden belirliyorum. Şöyle bir tane e, böyle çizgi, şöyle üçgen çiziyorum aşağı doğru.
Buraya mı geçiyorsun? Paslatayım da ben yerim herhalde şöyle.
Evet, şöyle bir üçgenimizi oluşturuyoruz. Tamam. Şimdi kesimimizi oluşturuyoruz. Kesimden sonra dikimine başlayacağız inşallah. Evet, şöyle bir tane yan modelimizi de çizdik. Şöyle çizdikten sonra e, şuradan pire kırımları olacak. Şu şekilde yanlara gelecek. Dikildikten sonra da bitmiş halini tekrar sizlerle paylaşacağım.